Kardeşler, yedinci maddemiz çok çok önemli ve çoğumuzun çoğu zaman düştüğü bir tuzak şu ki, şeytana kul olanlar. Kardeşler, aranızda şeytan gören var mı diyeceğim, görmeyin lütfen. Rüyalarınızda bile görmeyin. Güzel olmadığından eminiz. Çirkin olduğundan, hatta insanı korkutacağından da eminiz. Bu nedenle şeytanı görmediği halde şeytana tapanlarla bir arada yaşıyoruz. Ne büyük, ne büyük bir acı diyoruz ve ekliyoruz kardeşler. Şeytana kul olmanın bir tek yolu var. En basitinden kardeşler. İçinizdeki kötüyü dinlemek. İçinizdeki kötü söze itibar etmek. İçinizden geçen her olumsuz duygu ve düşüncenin peşine düşmek. İşte bunun adı şeytana tapmaktır kardeşler. Ve Allahu Teala otuz altıncı surenin elli dokuzuncu ayetinden altmış dördüncü ayetine kadar bunlardan bahsediyor. Kardeşler, sekizinci maddemiz kıyameti yalan sayanlar. Hani az önce ölümsüzlükle uğraşanların bir kısmı kıyametin varlığını kabul edip destur demişti ama çevrenizde çok duyarsınız. Kıyamet mi? Yok canım. Yaşıyoruz işte, devam edecek bu dünya. Tarzında kıyameti yok sayanların da yirmi, yirmi beşinci surenin on birinci ayetiyle gözlerimizin önüne serildiğini öğreniyoruz Kur'an'dan. Dokuzuncu maddemiz varlık içinde şımaranlar kardeşler. Evet, dünyada varlık içinde şımaranlar mahşer günü o varlıklarının hesabını veremedikleri için, o varlıklarından ne kendileri ne de etrafındakileri hayırla nimetlendirmedikleri için azap görecekler. Evet ve Allah bunlardan olmamaya bizleri davet ediyor.